Makinenin ilk havasını açıyoruz. Ondan sonra ekrandan Home alt tuşuna basacağız. Bir referans gönderme işlemi yapacak sıfırlamaya. Ondan sonra Load file'dan dosya yükleyeceğiz. Şu anda oluşturuldu yol. Start Cycle'a basmadan önce klavyeden Page up, Page down tuşlarıyla Z eksenini aşağı indirmemiz lazım. Şöyle göstereyim. Şu shift'e basılırsa hızlı indirme devreye girer. Şu anda Z eksenini sıfırlamak için buna bastım. Start Cycle dediğimde işlemeye başlayacak. Şu ikisi vakum 1, vakum 2 şu spindle'ı çalıştırıyor. Programın kullanımı da basit.
Sıfır konumuna geliyor. İşleme tamam.